Arkadaşlar herkese merhabalar. NATEN tarafı ile ilgili çok fazla soru geliyor. Kısa da olsa bir yayın yapmaya çalışacağım. Şimdi NATEN tarafında daha önce YouTube tarafında yaptığım yayınlarda şu bölgenin aşağıya doğru kırıldığını, ee, NATEN tarafında Türk lirası bazında buranın üzerine atmadan herhangi bir pozisyon açmayacağımı, fiyat hareketinin bakın burası kırıldıktan sonra eğer aşağıya doğru sarkarsa Amerikan doları bazında daha önce çizdiğim bir butterfly formasyonu vardı. Hatırlayanlar muhakkak vardır arkadaşlar. Oradan bir satış yedi şu bölgelerdeydi yanılmıyorsam. Çok sert bir şekilde aşağıya geldi. Burada üç aşağı beş yukarı söylüyorum. Şöyle bir hoparlör megafon formasyonu tarzı bir yapının oluştuğunu. Şuranın birinci temas, buranın ikinci temas, eğer aşağıya doğru sarkarsa şuraların güçlü destek bölgesi olacağını, fakat arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Son yaptığım yayında bakın üstüne basa basa söylemiştim. X A, B, C ve aşağıda bir dolar sıfır bir saatlerde burada bir cyber formasyonun oluştuğunu, orta vade için burayı takip edebileceğim. Buraların iyi bir maliyetlenme bölgesi olduğunu daha önce yaptığım yayınlarda konuşmuştuk. Arkadaşlar bakın kelebek çiziyorlar, kelebek çiziyorlar diyorlar ya, bakın kelebek çiziyorlar arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın NATEN tarafında alıcı nerede geldi? Bakın reversal bir mum, alıcılı bir mum nerede geldi? on sekiz Mart piyasalar çöktü, aşağı yukarı söylüyorum. Şurası İmamoğlu. Arkadaşlar bakın aşağıda bir dolar sıfır bir sentlerden ne oldu? Bu tarafta bir alıcı geldi. Birilerine sorarsanız da burada kelebek çiziyorlar diyor. Arkadaşlar bakın buradaki kelebekten an itibariyle verdiği tepki Amerikan doları bazında yüzde yirmi. Bakın bugün itibariyle verdiği tepki Amerikan doları bazında yüzde yirmi. Şimdi burası yatırım tavsiyesi değildir. Burası bir konsolide olacak. Buradaki konsolidasyon bittikten sonra buranın take profit bir ve take profit iki hedefleri bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Şöyle alabiliriz çok rahat bir şekilde. Burası orta vade için, bakın kısa vade için değil. Zaten şuradaki düşüşte balans, denge hali, imbalans, dengesizlik hali. E, NATEN tarafında şurada günlüklerde çok fazla imbalans alanı oluşuyordu. Burasının take profit bir hedefi orta vade için bir dolar seksen sentler. E, take profit iki hedefi de üç aşağı beş yukarı iki dolar otuz sentlere tekabül ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar burası yatırım tavsiyesi değil. Şurada üç aşağı beş yukarı söylüyorum. Bir sol omuz, baş, sağ omuz. Burası bir hani e, omuz baş omuz diyemeyiz ama belki bir Libra formasyonu çok rahat bir şekilde deriz. Şuradaki Libra tamamlandıktan sonra sert bir şekilde aşağıya geldi. Burada bakın balans imbalans. Şurada çok fazla dengesizlik mumu oluştu. Şu an için e, NATEN tarafı da bu şekilde. E, değerlendiren herkese bol kazançlar diliyorum. Daha önce çizdiğim bir butterfly vardı arkadaşlar. Şu bölgelere tekabül ediyordu.
Oradan Amerikan doları bazında çok güzel tepki verdi. Hem buradan değerlendirip hem de aşağıdan Cypher'dan değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Ee, umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.